Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında işlenen Veli Ayhan cinayetinde birlikte av yapan beş kişiden üçü canlı yayına çıktılar. Rıza ve Ahmet isimli şahıslar stüdyodan, Mehmet isimli şahıs uzaktan canlı yayında oldular. Uzaktan canlı yayına bağlanan Mehmet isimli şahıs, Veli Ayhan'ın vurulduğunda onu kontrol ettiklerini açıkladı. Didem Arslan Yılmaz'ın "Veli Ayhan yaşıyor muydu, ölmüş müydü?" sorusuna Mehmet Bey yaşamıyordu diyerek cevap verdi.
Mehmet Bey, net bir soru, net bir cevap istiyorum. Çünkü neden bunu, bunu, bunu hemen, bu çok önemli bir şey. Yani o sırada aslında Veli Ayhan dağda ölmüş.
Evet. Evet.
Tepe tarlada ölmüş. Sen öldüğünü anladın değil mi?
Evet, ölüdüm. Evet, ölüdüm.
Heh, ölüydü diyor.
Dağda vefat etmiş olan Veli Ayhan'ı sırtlarına aldıkları gibi derhal arabaya oturur vaziyette koyarak köye gittiklerini söyledi. Veli Ayhan'ın eşi Gülizar Hanım'ın ağabeyi olan Rıza isimli şahıs da
Siz inanıyor musunuz dayınıza?
Define sakin definmeyin.
bunun akabinde uzaktan canlı yayına bağlanan Mehmet Bey'in de Veli yaşamıyordu demesi üzerine Veli Ayhan'ın dağda vefat ettiği gerçeği ortaya çıktı.
Şey soru yok. Ben gittim öyle. Araba şey benim kucağımda geldi. Araba şey yer başta ben vardım.
Peki ölmüş bir adamı
Adam ölüydü yani.
Bir başka detayda arabaya oturur vaziyette konan Veli Ayhan'ın yanına korktukları içinde oturmak istemedikleri ortaya çıktı.
Arabanın içine koydular. Gittik işte. Hatta Ali Rıza'ya bindi yanına dediler ben korkayım bilemem dedi. Ahmet'e bindi dediler. Taksiye orada yan, yanına. Ahmet ben, ben de korkayım. Direktörüm var dedi. Ben bindim yanına. Ben tuttum geldim geri gel arabanın içinde.
Çevremizde birçok kişi yaşamayan cansız birinin yanında duramaz, oturamaz, korkar. Veli Ayhan eğer yaşıyor olsaydı bu insanlar ondan korkmayacağı için yanına da oturabileceklerdi. Bu kişilerin yaşadıkları korkudan da anlaşılacağı üzere Veli Ayhan'ın yaşamadığı ve dağda vefat ettiği bir kez daha anlaşıldı. Veli yaşamıyordu diyen Mehmet Bey'in aksine Didem Arslan Yılmaz'ın muhabiriyle röportaj yapan, agresif tavırları ve ekrandan fırlayacak derecede büyük öfkesiyle dikkatleri üzerine çeken Remzi isimli şahıs, neden Veli Ayhan için yaralı ve yaşıyordu dedi.
Veli Ayhan'ı, kızların babasını, Gülfer Hanım'ın da eşini gördüğünüzde ne durumdaydı Veli Bey rahmetli?
Yat, yatıyordu. Yan, yan yatarak yatıyordu.
Yan yatıyordu.
Vurulmuş olarak.
Yan yatıyordu.
Evet.
Peki o sırada ölmüş müydü yoksa yaralı mıydı?
Hayır, yaralıydı galiba. Ya işte o şokta ama.
Veli Ayhan'ın yaşayıp yaşamadığını bile çelişkili bir şekilde farklı farklı anlatan bu kişilerin gerçekleri sakladıkları düşünülüyor. Canlı yayını izleyen birçok kişi bu kadar çelişki varsa mutlaka bir şeyler saklıyorlar diye düşündüler. Birbirleri arasında gelişen bu çelişkileri başarılı araştırmacı gazeteci Didem Arslan Yılmaz'ın da dikkatinden kaçmadı. İçlerinden birisinin vicdana gelip gerçekleri anlatacağı bekleniyor. Zaten Didem Arslan Yılmaz bu olayın peşini bırakmayacağı için eninde sonunda her zaman olduğu gibi gerçekleri ortaya çıkaracağı ve suçluları adalete teslim edeceği için bildiklerini açıklamaları gerekiyor. Güzeller güzeli yeğenlerinin gözlerinin içine bakamayan Rıza isimli şahsın vicdan azabı çekmemek için çok yakında tüm gerçekleri anlatacağı bekleniyor.
Kendini temize çıkar, bu iş kalmayacak. Bak ben Didem Hanım'ın yanından gitmeyeceğim.